World Cup War of the Giants'ta Japonya Meksika kabusunu aşabilecek mi? Hemen bir pay şey şifreyi paylaşıyorum. Niye konuşamadıysam. Bilgi ekranını ezberledik. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şimdi şunu da değiştirelim. Daha sonra seni de Soda'yla, Soda'yla, Jito'yla. Yani böylelikle o şu beş dört ve sekiz hattı rakibi durdurmak için bir set olacak. Bu maç farklı bir taktikle oynayacağız. Hadi bakalım, Matsuyama'ya verdik. Şimdi oyuncu <clears throat> olarak Uega'yı şutçu olarak kullanıyoruz. Bunu zaten biliyoruz. Onun dışında Soda, Jito, Matsuyama rakibi durdurmak için, diğer oyuncular da topu taşımak için kullanacağım. Yani böyle bir enerji. Final Evolution'da bunu çok güzel ayarlıyordum. Çünkü oyuncuların özel hareketleri falan vardı. Şimdi burada bir maç Misaki var, bir maç yok. Bir maç şöyle, bir maç böyle. O sebepten dolayı bunu böyle kullanmak daha mantıklı. Sano mesela. Şöyle Mika. Kojiro boş. Güzel. Takım güzel oynuyor şu ana kadar. Espadas. Fake. Atalım lan. Belki Aoi gelir. Ha, hadi bakayım. Ve bırakır mı Kamil? Lopez. Pas verir ama sen şöyle yap, sen de böyle yap. Hadi bakalım. Yani ikisinden biri topu bana verecek kardeşim. Böyle bir şey yok. Hadi bakalım. Uç. İyi uçuşlar. Aferin. Şimdi ve şöyle yapalım. Shizaki, Shizaki'den. Bu arada sürekli link isteyen arkadaşlar var. Hani bunun talep olması gerçekten güzel. Dediğim gibi linki seri bitince paylaşacağız ki bu seri gerçekten çok daha erken bitebilirdi ama tamamen benim hatam. Hani benim nasıl derler? İşte hiç hesapta olmayan olaylar olunca maalesef böyle sorunlar yaşayabiliyoruz. Çok derken bile oh güzel güzel uç. Aslanım benim be. Harikasın. Şu ana kadar sistem sonuç veriyor ama rakip inanılmaz güçlü. Yani ben bu tarz şeylerde Rakip kalecilerin özel kurtarışı değil de daha çok yumruğu ol, yani yumruk hareketi yapması taraftarıyım. Çünkü yakaladığı an direkt rakip geliyor, çatlıyor, golü buluyor. Ama yumruk olduğu zaman rakipte, yani rakip kalecide sizin atak yapma şansınız daha fazla artıyor. Yani daha çok atak yapıyorsunuz, daha çok gol bulmaya çalışıyorsunuz. Atak sürekli devam ediyor. İtalya ve Almanya maçları o yüzden çok güzel geçer yani. Çok keyiflidir. Hatta bu rakibini seç modunda sürekli İtalya ve Almanya maçlarını oynarım. Fransa maçı da aynı şekilde. Çok keyiflidir yani. Sürekli kaleci yumruk yapıyor rakibin. Siz sürekli şut çekiyorsunuz. Çok çok güzel yani. Shingo Aoi'den resler izliyoruz. Şu ana kadar takım çok iyi. Sugi'ye verelim. Havadan gel. Abi niye? Şöyle yapalım o zaman. Hadi penaltı olsun. Hadi be. Nerede? Avucunu yalarsın diyor resmen. Sana penaltı menaltı yok diyor. Sen o kötü görünsün, görünürsün yani. Bir daha Misugi'ye pas. Bu da yerden gelir Allah bilir. Garcia. Kötü görünüyor. Bir Palmeiras maçını hatırlarım böyle Atari'de oynarken. Rakip dört kere fake atmıştı. Nasıl yaptılar hiç bilmiyorum böyle. O ona bırakıyordu, o ona bırakıyordu. Abi eskiden güzeldi yani. Çak bakayım hadi. Espadas çıkacak, top alacak zaten. Evet. Bakalım Matsuyama, Misugi falan golü bulabilir miyiz acaba? Çok güzel. Kojiro'ya havadan geldi. Espadas var. Fake atarsa fake atıyorum ben. Çok güzel. Ama rakibe gidiyordu. O top bana gelirse bittin. Oo, çok güzel. Hadi hadi. Bir kaptık mı Matsuyama ile golü bulabiliriz kardeşim. Hadi aslanım. Da Sano falan da da gol atabilirim yani bir yakalasam. Kale boş, kale boş, kale boş. Matsuyama. Haydi aslanım. Çak. Hadi hadi hadi. Ah be, ne ara geçti kalesine bu herif. Ama kaleci zora düştü yani. Nutta yerden geldi. Çak ya. Ne yapalım? Yakalayabilir yani tamamen ama bir ihtimal var. Çok iyi. Atak devam edecek. Misugi'ninkini tak diye yakalıyor. Matsuyama ile bir kere daha deneyeceğiz. O da olmasın zaten Kojiro ile Raiju.
Sen de şut çekecek, kaleciye topu hediye etmiş oluruz. Japonya şu ana kadar çok baskın oynuyor. Rakip fazla atak yapamadı. Ya penaltıya gol hadi. Öh. Hayvan oğlu hayvanı. Ne yaptın lan adama? Zaten herif. Gerçi bu seride düzeldiği, yani bir parça düzeldiğini hatırlıyorum. Matsuyama'yı pert mi yapacağız? Olmaz. Caydım ya. Şut çekecektim ama. Havadan gelse röveşata. Peki. İndir. Bu adam da yetenek abidesi ama hiçbir şeyi yok yani şu an. Özel hareketi yok röveşata açısından. Bir de bu çalımı var tabii. Espadas kalede bir bakayım. Çalımı yer mi lan? Ve hayvan. Yani. <laughs> Çok iyi soğuda. Kojiro'ya vereceğim. İlk yarının sonlarına doğru farkı ikiye çıkardık mı? Rahat ederiz. İndir. Hadi hadi. Hadi yırt o ağları be kardeşim. Güzel güzel uçuyor. Hadi bakayım. Epik hava yolları. Bu be. Farkı ikiye taşıdık. Ah lan ah. Geçen maç üç üç tane rayı şut. İkisi direkten döndü. Birini yakaladı mı? Herif pert, herif perte çıktı ama. Kojiro'yu dinlendireceğiz ikinci yarının sonuna kadar. Belki bir Raiju daha şey yapar. Sevmiyorum skorun üzerine yatmayı ama biraz pas yapmam şart. Ha, bu da perte çıktı. Shingo hadi hızlısın sen. Kurtul. Şu karambolden kurtulalım hadi be.
Dokunma şu topa. Sano'ya veya Nitta'ya vereceğim. İlk yarı güzel oynadık. Üçüncü golü penaltıdan bulabilir miyiz ki? Ver. Gelin aslanım. Birinizin bana penaltı yaptırması lazım. Hadi bakayım. Hanginiz yaptıracak? Çikolata alırım yaptırana. <laughs> Taktik sonuç verdi. Evet. Kim kullansın? Misugi sen kullan kardeşim. Sağ mı atayım lan? Yok. Kaleci sakal. Sol atıyorum. Hadi bakayım. Güzel. Meksika farkı yedi şu an itibariyle ama temkinli olmakta da fayda var. İlk yarıyı bitir aslanım. İlk yarıya gol yemeden, ikinci yarıya daha doğrusu gol yemeden girersek bizim için tabii ki büyük avantaj. Solda pert vaziyettesin kardeşim. Seni dinlendirmem lazım. Öh, hayvan ol hayvanı. Hadi bakayım. Yakala şu şutu. kırk yılın başı bir şut çektiler bak. Ya yok abi ya. Adamlar duruyor duruyor bir pozisyon geliyor gol yiyoruz. Var mı lan böyle bir şey? Reis top sende. Sen yapacağın şeyi bilirsin kardeşim. Bekle bekle bekle. Koşuyor hayvan. Çok güzel. İlk yarı güzel bir skor. Bunu bir dakika. Soda ile Matsuyama yer değiştirecek. Çünkü önceliğimiz savunma ve bir pozisyonda gelip direkt şeye geçebilirler yani. Soda'yı geçebilirler çünkü hiç enerjimiz yok Soda'nın. Yani önceliğimiz savunma şu an. Haydi Soda. Suarez. Al şu topu.
Yakala. Aferin. Heh, güzel. Kamil nereden geldi ya? Oğlum istemiyoruz lan biz seni. Sen niye geliyorsun buraya? Defolup gitsene bizim mahalleden. Dur. Sakin oynayalım. Neyse en iyisi Matsuyama'yla biraz ilerleyelim. Bunlar burada boş. üç numara çıkmaz inşallah. Güzel. Sonra ilerleyebildiğimiz kadar ilerledik. Kime pas atayım ki? Bir şey deneyeceğim. Bakalım sonuç verecek mi? Tam bir çılgınlık. Dakika bir. Engelleme bir ya. Yani kardeşim siz niye böyle yapıyorsunuz ya? Şöyle bir sıyrılalım şuradan. Dokunma topuma. Aha. Önceliğimiz savunmaydı değil mi kardeşim? <laughs> Önceliğimiz hücum her zaman. Yakalayın şunu, yakalayın, yakalayın. Pres kodu iyiymiş yalnız. Oyuncular saldırıyor. Gel lan. Bu hiç iyi olmadı. Hiç ama hiç iyi olmadı. Bekle kalende. Maksimum iki kurtarış yapar. Üçüncüsünde gol yer. O yüzden yakalaman lazım. Bana gelsin. Suarez çok tehlikeli. Yakala. Bana gelsin. <laughs> Gol yedik. Aa yok lan. iki yüz altı olmuş. Bir şey daha hakkım var. Ama sonra kalecim pert. Yakala. Yakala bunu be.
Oy. Hayvan ol hayvan. Lan son dakikalarda ne oluyorsa bunlara delleniyorlar mı? Ne oluyor? Anlamadım ki. Kardeşim şu an pert. Bir şut çekseler gol. Kojiro, Soda falan filan falan filan. Dur. Çekil. Da bomboş orada. Nereden çıkıyor bunlar anlamıyorum ki böyle. Kimse yok o güzergahta halbuki. Şimdi var mı? Yok. Sende var mı? Sende de yok. Evet. Biraz pas yapacağım. Yani tek düşüncem şu an Wakashimazu. Bir atak gelseler ki içimden bir ses gelecek diyor. Gol yani. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. İlk yarıda hatırlıyorsanız üçüncü golü nasıl bulduk? Aynı taktik devam. Garcia Kamil alabilir ama. İlk Garcia çıktı zaten. İndir. Hadi dostum, bir penaltıya daha ihtiyacım var. Çok güzel. Espadas, seni çalımlayamıyoruz kardeşim. Sen de bize şey yapamıyorsun. Böyle kısır bir döngüye giriyoruz yani maalesef. Sana pas. Oğlum pas yap, pas yap, şut çekme. İçimden bir ses şut çek diyor. Gelin aslanım. Bir çalım. İkinci çalım. Garcia Kamil'i geldi, kötü bu. Aha topu kaptı. <laughs> Soda alırsan sen alırsın aslanım.
Topu kaptırmamız hiç iyi olmadı ya. Aferin Misugi. Aferin be. İndir. Böyle bir şey yani. Futbolun içinde her şey var aslanım. Kojiro orada. Yerden geldi. İndirdi. Birebir de bir Neo Tiger çaksak yer mi lan bu? Ama yemezse rakip gol atar direkt. Böyle bir risk abi. Ben böyle bir şaşkınım ya. Al işte bak biliyorum ben. <laughs> Gerilim. Vermisi. Kojiro ye bunu aslanım. Aferin Nitta. Aha. Şimdi yapıyorduk. Haydi pas geç. Hadi bitir bitir, hiç, hiç uzatma, hiç uzatma. Hiç uzatma kardeşim. Aferin be. Aferin hakem. Gözüme girdin be kardeşim. Adamsın ya. Ulan aha, Almanya saç. Bu maç aa Müller gelmiş. Oo Müller Bey. Hemen bir levellerine bakalım. Maşallah maşallah. Kaleci değil. Bomba be. Hani o kazmalardan sonra bunlar baya baya iyi geldi kardeşim. Oh oh. Evet dostlar, gerçekten çok zorlu bir maçı geride bıraktık ama sonunda kazandık. Geçen maçta kaybetmemiştik. Berabere kaldık ama maalesef işte berabere kalınca da kaybediyorsunuz. Öyle tuhaf bir sistem varmış burada. Bir sonraki maç gerçekten çok heyecanlı. Almanya İsveç. Schneider Levin. O maça kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.